Peki koça ne gözle bakılmalı? Şimdi bir danışan gözüyle de ele alacak olursak, koç bir öğretmen gibi mi olmalı, bir arkadaş gibi mi olmalı ya da bazı şeyleri düzeltmek adına sığınılacak bir liman mı olmalı, rehber mi olmalı? Yani danışanın da ne gözle görmesi daha sağlıklı bu anlamda?
Şimdi çok güzel bir noktaya değindiniz. Maalesef koçluk sürecine ilk başlayanlarda şöyle bir yanlış algılama oluyor. İşte ben koçluk almaya başladım. Koç sihirli değnekle bana değecek, her şey bir anda değişecek.
Değil mi? Değişecek.
Ama o tembellik yapan, harekete geçmeyen kişi aslında aynı kişi.
Hı hı.
Dolayısıyla eğer koç burada kendi dengesini ayarlayamazsa ve sürekli danışanı taciz eder bir konuma gelirse, hadi bak yap, hadi harekete geç, bunu yapman lazım demeye başlarsa bu sefer danışan koça bağımlı hale geliyor.
Hı hı. Hmm. Evet, doğru.
Ve evet, evet, evet.
Hep yönlendirilme ihtiyacı açık bir şekilde.
Bu çok kritik. Bunu zaman zaman görüyoruz. Artık koç danışanı öyle bir motive ediyor, o kadar fazla yönlendiriyor ya da taciz ediyor ki mesajlarla, aramalarla zaman zaman.
Hı hı.
Danışan koçluk bittiği zaman kendi başına yine bir şey yapamaz hale geliyor. Dolayısıyla burada iyi bir koçun dikkat etmesi gereken nokta danışanın o potansiyelini ortaya çıkartıp kendisini fark etmesini sağlayıp o yolculuğa kendi başına devam edebilecek hale getirebilecek donanımı vermek.
Hı.
Zaman zaman farklı problemlerle, sıkıntılarla karşılaşabilir.
Hı hı.
O durumlarda farklı konularda destek alabilir. İhtiyaç duyarsa, tıkanırsa ya da kendisini huzursuz hissederse, ama o süreç bağımlılık haline gelmemesi gerekiyor.
Hı hı. Tabii ki balık tutmayı öğretmesi gerekiyor koçun sanıyorum.
Bir nevi evet, evet, kesinlikle.
Hayatını nasıl, kendini nasıl bulacağı, hayatını nasıl yönlendirebileceği adına bunun formülünü öğrenerek o formülü kendisinin gerçekleştirmesi gerekiyor. Aslında doğru koçla çalışmanın en büyük önemlerinden bir tanesi sanıyorum bu. Biraz önce Sarp Bey'in o saydığı 3 kriter, dördüncüsü de kimyaydı.
Evet, evet, evet.
Bunlar oluşmadığı takdirde yanlış koç sizi bağımlı hale getirip farklı şekilde de kötü anlamda da yönlendirebiliyor sanıyorum.
Doğru, doğru, doğru. Kesinlikle öyle.
Bu noktada gerçekten. Peki danışanla koçun ilişkisi ne kadar sürer? Bu belki danışana bağlıdır tabii ki, durumuna bağlıdır ama bunun ortalaması, ideali var mıdır?
Hı hı, hı hı. Şimdi şöyle, genelde iki türlü az ya da çok biz süreci maalesef Türkiye'de kaçırabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Örneğin danışan ben koçluk almaya başladım diyor.
Hı hı.
Çok heyecanlı böyle bir şekle geliyor. Ondan sonra koçluk görüşmesi bittikten sonra bir saat kadar sürdükten sonra kendi hayatına döndüğünde bakıyor ki benim hayatımda çok bir şey olmadı.
Hı hı.
Ben artık koçluğa devam etmek istemiyorum diyor. Ya birinci ya ikinci görüşmede sonlandırma aşamasına geçip çabuk karar verenler var.
Hı hı. Hı hı. Aşamasına geliyor.
O yüzden biz koçluk görüşmelerinde en az böyle bir 6 seans, 8 seans devam edilmesini öneriyoruz.
Hı hı.
Çünkü yıllardır farkında olmadan alışkanlık haline getirdiğimiz bir düşünce sistemimiz, bir de yaşam sistemimiz var.
Hı hı.
Şimdi bu yıllardır artık kronikleşmiş düşünce kalıplarını, yaşam kalıplarını bir anda bir saatte değiştirmek mümkün olmuyor.
Değil mi?
Evet. O yüzden de buna pes etmeden o inandıkları, güvendikleri koçla en azından bir 6 seans, 8 seans devam edip ondan sonra olumlu ya da olumsuz karar vermelerini ben öneriyorum.
Peki devam ettik, olumlu karar verdik. Her şey tamam.
Hı hı.
Ne zaman tamam artık hani benim bir koça ihtiyacım kalmadı, ben artık bunu kendi başıma da yürütebilirim denilen noktaya geliniyor aşağı yukarı?
Normalde biz 3. ya da 4. seanstan sonra ciddi farklar görmeye başlıyoruz.
Hı hı.
Hatta birinci seanstan sonra ikinci seansta geçen haftadan beri hayatında neler oldu, neler fark ettin diye sorduğumuzda güzel aydınlanmalar, keyifli böyle geri bildirimler aldığımız durumlar olabiliyor.
Hı hı.
Hani bugüne kadar bunu fark etmemiştim, şöyle yaptım, böyle yaptım diyenler olabiliyor.
Hı hı.
Ama baktığımızda burada danışanın da kendi üzerine düşenleri yapması gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani o e,
Nedir bu? Mesela ne bekliyorsunuz danışandan bu anlamda?
şimdi şöyle, koçluk konusuna bağlı olarak biz koçluktan aslında koçluk görüşmesinden iki türlü bir çıktıyla ayrılmak istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bir tanesi bir farkındalık olabilir. Hani bu konudaki ben farkındalığımı değiştirmek ya da farkındalığımı biraz daha geliştirmek istiyorum diyen bir kişiyle düşünce boyutunda ya da duygusal boyutta çalışabiliyoruz.
Hı hı.
Bir de performans alanında dünya düzleminde yapılması gerekenlerle ilgili aksiyon aldığımız koçluklar var.
Hı hı.
Yani bundan sonra örneğin işte yürüyüşe, spora başlamak isteyen bir insan ya da kilo vermek üzerine odaklanmak isteyen bir insanın yapması gereken aksiyonlar var.
Hı hı.
Bunları kendisi belirliyor. Hani sen burada ne yapabilirsin, nereden başlayabilirsin diye çalışıyoruz.
Hımm.
Örneğin yürüyüş yapmak isteyen bir insan ilk başta diyor ki ben bundan sonra tamam karar verdim, günde bir saat yürüyüş yapacağım. Ama 2 senedir zaten koltuktan kalkamıyor.
Evet.
Biz danışanın da verdiği o kararın çok böyle uçuk ya da yapılamayacak bir şey olmasını istemiyoruz.
Hı hı.
Özellikle ben kendi şahsi koçluklarımda bu sefer çünkü danışan kendine verdiği sözü yapamayınca kendine olan güvenini de kaybedebiliyor.
Evet.
Bu da olumsuz bir duruma sebep olduğu için biz orada diyoruz ki belki sen hani bir saat yürüyüşü bırak, ne kadar yapabilirsin gerçekten?
Hı hı.
Bu bazen 10 dakikaya, bazen 15 dakikaya geliyor ama o sabah ya da akşam evden çıkıp eşofmanlarını giyip aşağı indiğinde, binanın önüne çıktığında bile o kendi aksiyonunu tamamlamış oluyor bizler için.
Bir başlangıç yapmış oluyor aslında gerçekten.
Evet, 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 evet. Yani koçluğa başlamadan önceki haliyle son noktası arasında bir fark yaratmış oluyor.
Evet. Ortaklık da önemli o zaman sanıyorum koç ve danışan arasında.
Kesinlikle. Evet, evet.
Siz hani uçuk şeyler istemiyorsunuz. Küçük başlangıçlarla aslında bir yerden başlamaya teşvik ediyorsunuz bu anlamda danışanlarınızı. Bu da önemli tabii ki.